Test sınavları hazırlama ve işletme yönergesi. İlk olarak test sınavı oluşturma kurallarından bahsetmemiz gerekiyor. Bu zaten e, sizlere tebliğ edilen test sınavları hazırlama ve işletme e, yönergesinde halihazırdaki bulunan bir bilgi. E, şimdi öncelikli olarak kaç soru sormanız gerekiyorsa onun dört katı kadar, kaç soru sormak istiyorsanız onun dört katı kadar soru havuzuna soru eklemeniz gerekiyor. Test sınavlarınızda ölçme ve değerlendirmenin sorunsuzca ve adaletli bir şekilde yapılabilmesi için sınavda sorulması planlanan soru sayısının dört katı soru, soru havuzuna eklenmelidir. Böylelikle her bir öğrenciye unique, eşdeğer ağırlıklı, farklı sorulardan oluşan ve farklı cevap şıkkı sıralaması içeren ve farklı soru sıralaması içeren farklı kitapçıklar oluşabilecek ve sınavda istenmeyen durumlar bir nebze önüne geçilebilecektir. Bir diğer konu sınava erişim süresi. Sınava erişim süresi sınav süresinin dört katı bir zaman olarak ayarlanmalıdır. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Sınava erişim süresi ile sınav süresi birbirine karıştırılmamalıdır. Bu ikisi birbirinden farklıdır. Sınava erişim süresi öğrencinin sınava erişebileceği zaman dilimidir. Sınav süresi de öğrencinin sınavını yapması gereken süredir. Bir örnek üzerinden gidecek olursak sınava erişim süresi üç saat olan bir sınavda öğrenci ilgili üç saat içerisindeki herhangi bir zaman diliminde sınava başla komutu verdikten sonra sınav süresi olarak tanımlanan örneğin yirmi dakikada sınavını bitirmekle yükümlüdür. Bu şu yüzden var. İnternet bağlantısı sorunlarında öğrenci tekrar sınava dönebilsin diye var. Kalan süresi sorunun başladığı andaki kalan süresi değildir. Yani toplam sınav süresi kalan süresidir diyebiliriz. Sınavlarınızın yukarıda bahsedilen iki özel durum, yani en az dört katına kadar soru ve e, sınav süresinin dört katı kadar erişim süresi olması elzem. Sınav döneminin ve sınav sisteminin herkes açısından en az sorunla çalışabilmesi ve yürütülebilmesi için bu kurallara riayet edilmesi gerekmektedir. Şimdi sınavımızda yirmi tane soru sormak istiyoruz. Bunun için dediğim gibi en az dört katına kadar seksen tane soru hazırlamamız gerekiyor. Sınavımızın ağırlığının kolay olmasını istiyorsak otuz, yirmi, yirmi, on şeklinde ya da yirmi, otuz, yirmi, on şeklinde orta ve bu şekilde giderek sınavınızın ağırlığını değiştirebilirsiniz. yirmi soruluk bir sınav için dediğim gibi seksen dakikalık bir erişim süresi verilmesi gerekmekte. Sınav süresi hocamızın kendisine bırakılmış. Yani on beş dakika sınav süresini on beş dakika verirseniz erişim süresini mutlak suretle altmış dakika vermeniz gerekiyor. Bir diğer, bir diğer e, ağırlıklı soru stili de eşit ağırlıklı soru kategorisi. E, sınavda sorulacak yirmi soru eşit seviyeli seksen soru hazırlanarak, yani dört katına kadar e, eşit hazırlanarak eşit dağılımlı ve zorluk seviyesi sınav oluşturabilirsiniz. Soru sayılarına bağlı kalmayabilirsiniz. Kendi değerlendirme sisteminizi ve sorularınızın ağırlıklarını kendiniz oluşturabilirsiniz. Asıl olan dört katına kadar sorunun hazırlanması Ve sınava erişim süresinin dört katı olarak ayarlanması gerekmektedir. Şimdi hızlı bir şekilde e, test sınavları nasıl hazırlanır? Sistemde nasıl test sınavı oluşturulur? Nasıl bir derse bağlanır? Ona yönelik bir bilgilendirme yapalım. U B S öğretim elemanı şeklinde girip derslerinizi sıraladığınız ekrana geldiğinizde sınav oluşturmak istediğiniz dersinize tıklayıp sol menüdeki online sınavlar butonuna tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran geliyor. Test sınavı hazırlamanın ilk aşaması, kolay yolu anlatıyorum. Ee, sorularımızı Excel'e aktarıp Excel'den U B S'ye aktarmak. Bunun için yapacağımız şey şu. İlk olarak online sınav oluştur diyeceğiz. Önce sorularımızı görmeliyiz. Sorular diyeceğiz. Sorularımızı hazırlamalıyız. Şimdi soruları tıkladıktan sonra ilk olarak soru grubu oluşturmamız gerekiyor. Soru grubunun mantığı şu. Bir hocamızın birden fazla dersi olabilir. Havuzunu ona göre ayarlaması gerekiyor. Soru grubuna tıkladığında herhangi bir grubumuz yok. Yeni grup ekle diyelim. Soru grubu isimlendirmenizi dersinizin ismiyle başlayan bir isimlendirme seçerseniz çok daha rahat edersiniz. Çünkü diğer dersleriniz için de e, test sınavı hazırlamanız gerekebilir. Kaydet dedikten sonra soru grubumuz artık buraya oluşturuldu. Bundan sonra e, soru grubunu kapatıp bir önceki menü olan sorular grubuna gitmemiz gerekiyor. Burada Excel'den toplu soru yükle, çoktan tekli seçmeli soru yükle butonlarına tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir ekran geliyor. Şimdi Excel'deki formatı şöyle izah edeyim ben size. A sütununda her zaman için, Excel'inizin A sütununda her zaman için sorularınızın metinleri, B sütununda sorularınızın birinci şıkları, C'de iki, D'de üç ve E'de dördüncü şıklar olmak zorunda. Ha, bu dört seçenekli bir sınav için. beş seçenekli bir sınav içinse bunun F sütunu da beşinci şık gelmesi gerekiyor. En son sütun, yani beş seçenekli sorularınızda en son sütun olan sınavlarınızda en son sütun olan G sütununda bunun cevapları A, B, C, D, E şeklinde. dört seçenekli, dört şıklıdaysa F sütununda doğru cevapları yer alması gerekmekte. Zaten bunu örnek şablondan görebilirsiniz. Eğer ki bunu örnek şablondan görebileceğiniz gibi örnek şablonu indirerek de sorularınızı örnek şablon üzerinde oluşturabilirsiniz. Bu şekilde düzenlemeyi etkinleştir diyerek buradan devam edebilirsiniz. Biz zaten şöyle bir gösterelim. Eşit seviyeli seksen tane soru hazırladığımızı ele alalım. Görüldüğü üzere sorunun metinleri bu şekilde olduğunu düşünürseniz cevapları da cevap bir, cevap iki, cevap üç, cevap dört şeklinde giderse G sütununda yine doğru cevaplar. Yapacağımız şey basit.
Yapacağımız şey basit. Seçenek şık sayımız beş. Dosyadan seç diyoruz. Daha önceden hazırlamış olduğumuz Excel dosyamızı buradan bulup, yolundan bulup seçiyoruz. Aç diyoruz. Sorularımız bu tarafa aktarıldı demektir. Şimdi bu soruların ekleneceği soru grubunu bulmamız gerekiyor. Bunun için de ekleneceği soru grubu yazan yerdeki büyütece tıklayıp ilgili daha bir önceki basamakta hazırlamış olduğumuz soru grubunu seçip tamam ve kaydet dedikten sonra, evet dedikten sonra listedekilerin sorularımız soru grubumuzun üzerine eklenmekte. Sorular ekranımızda kapatıp tekrardan sınav oluştur ekranımıza ya da ilgili yerden e, direkt biraz önce ilk yaptığımız sorulara tıklamakta. Şimdi yeni sınav ekleye tıklayacağız. Yeni sınav ekleye tıklıyoruz. Diyoruz ki final sınavı, final sınavı deneme. Sınavımızın adını, varsa açıklamasını, varsa kurallarımızı yazıyoruz. Sınav puanımız yüz. Sınav tipimiz geniş zamanlı. Hiçbir zaman, türlü zaman kısıtlılığını seçmeyin lütfen. Geniş zamanlı. Başlama saati on dokuz ile on dokuz sıfır beş iki bin yirmi on dokuz sıfır sıfırdan dört katına kadar süre verin demiştik. Ee, yirmi, biz burada yirmi tane soru soracağız. yirmi soru için seksen soru, seksen dakika vermemiz gerekiyor. Bu da yirmi, yirmiye tekabül eder bitiş süresini. Sınav süresi. Şimdi bu erişim zamanı. Şu kısım erişim zamanı. Sınav süresi yirmi dakika. yirmi dakika vereceğiz demiştik. O yüzden seksen dakikalık bir erişim süresi verdik. Şurası önemli. Her bir katılımcı ayrı bir kitapçık oluşturulsun. Evet, oluşturulsun. Her bir kitapçıktaki soru sayısı yirmi dedik. Arka arkaya gelebilecek doğru cevap seçeneklerini burası opsiyonel. İsterseniz seçersiniz, isterseniz seçmezsiniz. Size kalmış. Bizim için önemli olan nokta şu. Sınav esnasında sorular arasında gezinmeye izin verme seçeneğinin seçili olması gerekiyor. Şimdi bunu seçmemizin nedeni şu. Öğrenci sınavına başladı. Başladıktan sonra interneti kesildi, düştü. Tekrardan girdiğinde daha önceden çözmüş olduğu sorulara tekrar gidemesin. Çünkü o esnada başka bir yerden o sorunun cevabını bulup e, tekrar verdiği cevabı değiştirebilir. O yüzden bunun da seçili olması gerekiyor. Yani sınav esnasında sorular arasında gezinmeye izin verme dememiz gerekiyor. Sınavı kaydet deyip soru seçimine geliyoruz. Yani şu kısımdan soru seçimine devam et diyoruz.
Şimdi burada seksen tane sorumuz da halihazırda burada. Eşit ağırlıklı seksen tane sorumuz burada. Şimdi dilerseniz tek tek bunları seçebilirsiniz. Ama tek tek seçmenize gerek yok. seksen sorunun havuzun tamamını aktarmak istiyorum. seksen oluşturulacak e, sınav kitapçıklarında da bu seksen soru içerisinden yirmişer soru seçerek oluşturmasını istediğim için otomatik soru ekle butonuna tıklıyorum. Eklenecek soru sayısı seksen tane soru olduğu için seksen. Soru grubum biraz önce oluşturduğum gruptan ekleyeceğim. Optimizasyon vize deneme, yani oluşturduğum soru grubundan ekleyeceğim için sınava rastgele soru ekle dediğimde sorular sınavımıza, sınavımızın havuzuna daha doğrusu eklendi. Şuradan kontrol edebilirsiniz. Her bir sorunun beş puan olduğunu göreceksiniz. Ee, burada puanları değiş, yani so- soruları otomatik olarak seçtiğimiz için ve e, kitapçıkları da otomatik oluşturulmasını istediğimiz için sorular zaten eşit puanlı şekilde gelecektir. Bu puanları değiştiremezsiniz. Soru listesini kaydet diyoruz. Sorularımız kaydedildi. Bu ekrandan çıkıyoruz. Bir önceki sınav oluştur butonundaki ekranımızı yenilediğimizde artık oluşturulan sınavımızın buraya geldiğini göreceksiniz. Final deneme sınavı. Şimdi burada sınav kitapçıkları var. Sınav kitapçıklarına tıkladığınızda herhangi bir sınav kitapçığı göremezsiniz. Çünkü biz dedik ki sınav kitapçıklarımız sınav esnasında otomatik olarak oluşturulsun. Yani eşdeğer olarak otomatik olarak oluşturulsun dediğimiz için göremezsiniz. Şimdi tekrardan bir değişiklik yapılacaksa sınav süresinde ya da e, soru sayısında bu şekilde düzenle diyerekten buradan düzenle butonuyla sınavınızı kullanabilirsiniz. Arka arkaya gelecek soru sayısına mesela iki tane cevap arka arkaya gelmesin dedim. En son iş olarak her şeyin hazır olduğunu düşünüyorsanız sınavı yayınla butonuna basacaksınız. Zaten size bir uyarı gelir. Sınavı yayınladıktan sonra ekleyemez, soru ekleyemez, çıkaramazsınız. Üzerinde herhangi bir değişiklik yapamazsınız. Nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Yapabilmeniz için şimdi sınavımız yayınlandı. Sınav oturumunuzu kimin yapıp kimin yapmadığını sınav esnasında yine buradan görebilirsiniz. Sınav raporunuza buradan erişebilirsiniz. Tabii sınavdan sonra. E, detayları görebilirsiniz ama herhangi bir değişiklik yapamazsınız. Şimdi bu sınavda bir şeyin yanlış yaptığını düş- yayınladınız ama bir şeyin bir şeyi eksik ya da yanlış yaptığınızı düşündünüz. Burada yapmanız gereken şey şu. Yayınlanmış bir sınava herhangi bir şekilde bir müdahale edemezsiniz. Henüz dersle bağlamadığımız için hiçbir problem yok. Bu sınavın klonunu alacaksınız. Bu sınavın kopyasını oluştur diyeceksiniz.
Bakın sınavın kopyası oluşturuldu. Düzenle dedikten sonra istediğiniz her şeyi düzenleyebilirsiniz. Bütün soru değişikliklerini falan da bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi biz şu sınavı yayınlamıştık. Final deneme sınavını. Şimdi sınav oluştur kısmını kapatıyoruz. Tekrardan bizim ders ekranımızda, yani ders seçim ekranından eriştiğimiz online sınav ekranında yapacağımız şey şu. Hangi sınava bağlayacaksak, ki final sınavına bağlayacaksınız. Final sınavına gelip online sınav ekle diyerekten buradaki daha önceden oluşturmuş olduğumuz sınavı seçerek seçileni sınava ekle dediğinizde otomatik olarak sınavlarınız öğrencilerin ilgili zaman diliminde açık olacak şekilde gönderilecektir.